Kamerayı görünce kamera doğru geldi. Hollanda Lok Tarçanları, aile. Bizim yerli tarçanlar. Mama Tuning'e yerli tarçanlar. Evet, Hollanda Lok görüyoruz. Bunlar da mamaları. Üst satılan satılan mamalar dostlar. Renkli renk papağanlar. Rozelle <laughs> türünde papağan, sevda papağanı, sultan papağanlar. İngiliz muhabbet çıkıyor. English more people sure Evet, mama ürününe besleniyorlar.